De. Geçelim üçüncü konumuza. Şimdi Efes Selçuk Belediyesi. Şimdi Efes Selçuk Belediyesi'nde Filiz Ceritoğlu Sengel ikinci dönemi. AK Parti'den ilk dönemde, yani 2019 seçimlerinde AK Parti'den almıştı belediyeyi, CHP'ye geçmişti. Hatta bu geçen seçimlerde böyle hatta Büyükşehir adayı, İzmir Büyükşehir adayı, bu Tunç Soyer'in aday gösterilmeyeceği ve kimin aday olacağı süreçlerinde Büyükşehir adayı bile olabileceği kadar böyle basında falan yer almıştı. Şimdi Filiz Hanım'ın başı dertte. Nerede neden dertte? Şöyle dertte. Efes Selçuk'ta biliyorsunuz Meryem Ana Kilisesi var. Müthiş derecede bir tabii hem yabancı hem özellikle Hristiyanların için önemli bir yer olduğu için hem yabancı hem de yerli müthiş derecede turist çekiyor. Buranın giriş ücreti ve otoparkı belediyenin geliriydi. Ne zamandan beri? 1970 yılından beri. Bakın yani 1970 yılından beri oraya giriş ücreti ve otopark ücreti belediyeye gelir olarak, belediye bakanlığın kiracısıydı. Yani belli bir kira karşılığı orayı işletiyordu diyelim. Yani otoparkı ve işte girişi. Ne oldu? Bakanlık, Tarım ve Orman Bakanlığı <coughs> seçimin hemen devamında, işte seçimi gene kaybedince, öyle diyelim, AK Parti kaybetti çünkü. Gene CHP Filiz Hanım kazanınca ne yaparız, ne yaparız, nasıl zora sokarız acaba Efes Selçuk Belediyesi'ni diye oturup kalkıp düşünüp ne buldu biliyor musunuz? Dedi ki bu plan, işte genişleme planı falan bilmem ne var, şu var, onun için daha kesin değil. Artık sana burayı kiraya vermiyorum. 24 Kasım'da burayı tahliye et dedi. Yazıyı da gönderdi. O günden bu yana, yani bir şekilde, çünkü bu süreç tabii uzun. Hani böyle bir şey var, sonra gidilmiş, bakana da anlatmış, hatta biraz sonra Filiz Hanım'ı Cengiz verdiği zaman görürsünüz. Bakan Bey bile evet haklısın falan demiş ama ve lakin iş fark etmemiş. 24 Kasım'da tahliye et demiş. Şimdi 24 Kasım'dan, yani pazar gününden bu yana, bugün 3. gün, 3 gündür Filiz Hanım'ın tabii başı çektiği işte belediye işlerinin daha çok öne ayaklı ve vatandaşlar orada nöbet tutuyor. Yani orayı tahliye etmemek için, orayı bir şekilde işte adlarını kamuoyunda duyurmak için de nöbet tutuyor. Filiz Hanım'ın ne dediğini önce bir izleyelim, Cengiz versin.
Bakan Bey'e de söyledim. Gözünün içine baka baka söyledim. Koca bakanlığın buranın gelirine ihtiyacı yok. Ama Efes Selçuk Belediyesi yok olacak. Buna izin verir misiniz siz olsanız dedim. Haklısın diyerek olmuyor bu iş. Gereğini yapacaksınız. Yapmak zorundasınız. Yapmıyorsanız vebali Selçuk'taki bütün siyasilerin üzerine olsun. Vebali Adalet Kalkınma Partisi'nin olsun. Vebali kılını kıpırdatmayan herkes olsun. Ama tarih yazacak herkesi.
Tarih şöyle yazsın. Filiz Cahitoğlu Sengel hiçbir şey yapmadı. Ama halkı için sonuna kadar direndi. Sonuna kadar direndi. Sonuna kadar direndi.
Evet, Filiz Hanım'ın bu kadar böyle hararetli falan konuştuğu, esasında iyi hatiptir, tamam iyi konuşur falan ama böyle hani coşkulu konuştuğu ender konuşmalardan biri. Çünkü artık hani elden gidiyor yani yapacak bir şey yok. Neden biliyor musunuz? Ya Filiz Hanım'ın cebine girmiyor bu para. Şöyle yaklaşık olarak Selçuk Belediyesi'nin 400 milyon lira falan işte emlak vergilerinden oradan buradan ve buradan geliri var. Buradan geliri ne kadar biliyor musunuz 400 milyonun içinde? 265 milyon. Yani o bütçenin %60'ı. Bu ne oluyor? O 400 milyonla ne yapıyor? Bir, işte kendisi de başka konuşmalarında da ve de bu konuşmada da veriyor. 600 işçi var. Yani şimdi böyle bir gelirden olursa, gelirinin %60'ı giderse doğal olarak o işçilere maaş ödeyemez. İşçi çıkarmak zorunda kalır. Artı Selçuk'ta bir sürü hizmet aksar. Yani Tarım ve Orman Bakanlığı böyle bir kararı verirken şunu yani evet CHP'yi zora sokacak. Evet Filiz Hanım'ı zora sokacak. Ama esas kimi zora sokacak? Selçuklu'yu zora sokacak. Selçuklular bundan zarar görecek. Belediye doğru dürüst hizmet yapamayacak. İşçiler işsiz kalacak. Niye? Çünkü bakanlık 1970 yılından beri, yani tam tamına 54 yıl yürüyen bir sistemi keyfi olarak değiştirmeye çalışıyor. Ha kime verecek? Kendi mi işletecek? Yarın gene bir yandaşa mı ihale edecek orasını? O para 265 milyon ya da ne bileyim işte yarın 300 milyon olur. O 300 milyonu başka bir yandaşın cebine mi akıtacak, onu görürüz. Ama ve lakin ya yapmayın. Yapmayın. Ya 54 yıldır böyleymiş de şimdi niye değiştiriyorsunuz? Ya da en can alıcı soruyu sorayım mı? Eğer seçimde AK Partili bir belediye başkanı o koltukta otursaydı, seçimi AK Parti kazansaydı Selçuk'ta, siz bu kararı verecek miydiniz? Yapmayın, bu kadar siyasi davranmayın ya. Size oy vermiyorlar diye Selçukluları ya da vatandaşı niye cezalandırıyorsunuz? Ya vatandaş yani sizin gibi düşünmüyor, size oy vermiyor diye nasıl vatandaşa böyle bir eziyet ediyorsunuz? Siz vatandaşa eziyet ediyorsunuz. Siz Filiz Hanım'a eziyet etmiyorsunuz. Siz o şeye eziyet etmiyorsunuz. Siz bu parayı, belediyenin kasasına giren bu parayı kesmekle siz Selçuklulara eziyet edeceksiniz. Hizmet alamayacak olan Selçuklular.
Ne olacak? Ha, Selçuklular şunu mu diyecekler? Evet. Bak gördün mü? Filiz Hanım beceremedi. Filiz Hanım yapamıyor. İşte şöyle böyle. Hadi bir daha seçimde AK Parti'ye mi oy verelim diyecekler. Ya bak Filiz Hanım bu sefer bir aday daha vardı. Eski başkan Vefa Ülker bağımsız kazanmıştı. Onun için biraz hani ikisinin toplam oyu çok da yani %50'yi geçiyor da böyle biraz az bir oyla kazanmıştı bu sefer. Çünkü Vefa Bey'in de müthiş derecede bir destekçisi vardı. Ama bakın bir dahaki seçimde inanın Filiz Hanım %90'la kazanır. Ha diyeceksiniz ki bana ne ya, kazanırsa kazansın. Ben 265 milyonu alıp işte bir yere. Çünkü bakanlığın böyle bir paraya ihtiyacı yok. 1970 yılından beri yürüyen bir sistemi sen şu anda değiştirmeye çalışıyorsan, işte insanlar orada bakın nöbet tutuyorlar şu anda. Çünkü biliyorlar yani öyle bir paranın belediyenin kasasından gitmesi demek kendilerine hizmet gelmeyecek demek. Ne yapacak Filiz Hanım? Kendi mi çıkacak çöpleri toplayacak? Kendi mi çıkacak sokakları temizleyecek? Ya da sizin hangi başkanınız bunu yapıyor? Hangi belediye başkanınız böyle bir hizmet veriyor? Yani orada AK Partili ya da MHP'li sizin ortaklarınızdan ya da diğer ortaklarınızdan herhangi bir partili oturuyor olsa sizin Tarım ve Orman Bakanlığı böyle bir kararı verir miydi? Vermezdi. Vermezdi. Tam tersi. Başka şeylerden daha çok para belediyeye akıtırlardı. Onun için neyse bunun da takipçisi olacağız. Yani Filiz Hanım ve işte şeyler şu anda Selçuklular bir şekilde bunun geriye dönmesi, bakanlığın bir şekilde aklı selim davranmasını istiyorlar. Ne olacak göreceğiz. Ama burada bir şey daha var. Bir şey daha var bakın. Biraz önce Filiz Hanım dedi ki bu süreçte destek vermeyen herkesin vebali var dedi. Mesela bu biraz da CHP'ye, yani kendi partisinin şeyine. Şimdi Özgür Özel cumartesi zannediyorum İzmir'deydi. Pazar nerede bilmiyorum. Geldi Mustafa Bey'in oğlunun Onur, Allah rahmet eylesin, onun cenazesine katıldı Güzelbahçe'de. Deniz Yücel hem İzmir Milletvekili hem de işte şu anda parti sözcüsü. Özellikle de seçimden önce yani ikinci adaylığı sırasında Filiz Hanım'a en çok destek verenlerden biri. Deniz Bey ortada yok. Özgür Özel zaten hiç yok. Ve işte iki zannediyorum Salih Uzun ve Gökçe Gökçen milletvekilleri destek verdiler. İşte bazı yanında görüyorsunuz Çeşme Belediye Başkanı Lal Denizli var. İşte o destek verdi. Birkaç belediye başkanı falan destek verdi. İşte birkaç partinin önde geleni destek verdi. Ama ya böyle bir şey var. Yani şu anda Selçuk, yani sizin en azından sizin belediyenin olduğunda, yani çünkü kesin daha önemli işleri var. Yani tamam birilerinin önemi var da hepsinin mi var? Yani nedense Filiz Hanım'ı kendi partisi de bu konuda yalnız bırakıyor.
İşte orada da bir soru işareti var. Yani neden? Neden? Yani AK Parti çıkıyor, Selçukları kendine oy vermediği için cezalandırmak için bir yöntem geliştiriyor. Ama CHP'de artık nedense buna destek vermeyip Filiz Hanım'a ya da bu konuya ön plana çıkıp ne bileyim gitsin Özgür Özel bakanlıkla görüşsün. Olmadı Cumhurbaşkanı'na söylesin. Olmadı Devlet Bahçeli'ye söylesin. Yapmayın desin. Selçukları yani yapmayın desin. Selçukları niye böyle bir şey yapıyorsunuz desin. Ama demiyor. İşte bunu da takip edeceğiz. Göreceğiz. Evet.